Öğretmen olarak yetiştirilecek adayların yetenekleri erken yaşlarda tespit edilmelidir. Öğretmen yetiştirecek liseler diğer liselerden ayrılmalı, öğretmenin maddi olarak hayat standardı yükseltilmeli ve öğretmenler ek iş yapmak zorunda bırakılmamalıdır. Öğretmen maaşları yeniden gözden geçirilmeli ve gerekirse seyyanen ek ödemeler yapılmalıdır. Öğretmenler yüksek lisans ve doktora yapmaya özendirilmelidir. Öğretmen atamaları zamanında ve eksiksiz yapılmalı, öğretmen atama takvimi hazırlanmalı ve bu takvime kesinlikle uyulmalıdır. Atamalar ve yer değiştirmeler Ağustos ayının sonuna kadar bitirilmelidir. Öğretmen atamalarında 5, 10, 15 ve 20 yıllık istihdam planlanması yapılmalı ve ayrıca buna göre eğitim fakültelerine öğrenci alımı yapılmalıdır.